Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şok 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 şok. Neyse. Bu sefer iki kişi alkışladık. Neyse. <laughs> Ya. Bak bak bak. Neyse. Ee, e, en sonki videonun devamını çekmeye geldik. En sonkini çekememiştik. Çünkü bir sıkıntı oluştu. O yüzden e, bu arada birkaç e, saat sonra veya birkaç dakika sonra da Tema Park'ın devamı gelecek. Sakın bizden ayrılmayın. Hemen devam edelim. Hadi ben kaçar.
on dakikada falan e, tema park videosu gelir. Bu arada biz bunları eğlenmek için çekiyoruz. Yani beğenseniz de yani çok seviniriz. <laughs> Beğenmezseniz de canınız sağ olsun.
Duygu sömürüsü.
<laughs> Duygu sömürüsü.
Ben buradan sanki geçtim biliyor musun?
Ha Chico, Chico.
Evet.
Gel. Mağaranın içine gel.
Ben buradan geçtim. Ben buradan geçtim.
Mağaranın iç. Gel gel. Bekle, önümde dur. Hı. Hı.
Bu ne?
İki tane verdim. Tahta kazma.
Gitmek istemedi yani. Yakınlarda hissedebiliyorum. Önceki bu bölümde bulduğumuz ev. Hissedebiliyorum. Buralarda.
O biz ev yapmış mıydık önceki bölümde ya?
Hayır, önceki bölümde bulduğumuz ev. Buralarda hissedebiliyorum.
Bir koyun için madenlere düştük.
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz boş boşuna koyunları öldürmüyoruz. Ya da diğer hayvanları. Çünkü Minecraft'ta koyunları öldürdüğünüzde ya da başka hayvanları öldürdüğünüzde, inşallah biliyorsunuzdur diyorum. Yemekleri düşüyor ya da koyunları öldürdüğünüzde yatak yapmak için yünler düşüyor. Ya öleceğim. Heh. On, ondan biz hayvanları öldürüyoruz. Çok saçma ama.
Boş konuşuyoruz.
Evet. <laughs> Sadece bunu izlemeyin diye yapıyorum. <laughs> Şaka. Benim yaptığım kısmı şu an izlemeyin.
Şu anda izleyebilirsin. Keşke ben, benim ekranımı çekebilseydim. Ben maceralı maceralı yer.
Ben seni takip edeyim o zaman.
Ne?
<gasps> İki koyun buldum. Üç yünden de yatak yapılıyor. Haberiniz olsun.
Ama bir tane yatak yapalım. Ben o yüzden.
Ben de şu an dört yün var arkadaşlar. Eğer iki yün bulursa Chico yapabiliriz yatak.
Koyun! Bu kadar.
Koyun öl. Öl, öl, öl.
Aa, ben de buldum koyun. Tamam. Yatak yapabiliriz. Allah. Koyun kaçıyor. Hı.
Tavuk.
Çiko.
Ama iki tane.
Çiko, beni yanına ışınlar mısın?
Ne? Işınladım.
Emin misin?
Eminim.
Yok.
Emin misin?
Sen emin misin? O, sen mi geldin?